Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili boğalar, yükselen burç, ay burcu ve kendi boğa olanlar. Bakıyoruz bugün yirmi üç Eylül ve yirmi dokuz Eylül arası siz boğaları neler bekliyor? Evet, değişim dönüşüm dolunayın etkilerini hala ay tutulmasının etkilen, e, üzerinizde etkili, e, etkisini hissediyorsunuz biliyorum. Ay tutulmaları biliyorsunuz duygusal boşluklarımıza yeni bir e, tırnak ve ayraç açarlar. Yani duygularımızla yaşadığımız her şey değişim ve e, değişmeye müsait zamanların içindeler. Yani siz sevgili boğalar çevrenizle ilgili insanlara olan bakış açınızda yön değiştirme konusunda muhteşem sınavlardan ve çok güzel fırsatlardan geçiyorsunuz. Burada baktığımız zaman salıdan itibaren Venüs sizin karşıt burcunuza geçecek. Akrep burcunda ilerlemeye başlayacak. Aşk çıtınız yükseliyor. Biraz şüpheci, biraz tutkulu, biraz flörtöz taraflarınız ortaya çıkacak. Tabii ki çok haklı olarak enerjinizi iyi bir şekilde karşı tarafa yansıtacaksınız. İkili ilişkiler, duygusal ilişkilerde akıllıca adımlar atıyorsunuz. Birazcık sevgi sarhoşluğu var. Ne kadar beğenildiğiniz ve sevildiğinizi siz de fark edeceksiniz bu dönem. Kendinizle ilgili ve yaşamınızla ilgili ikili ilişkilerinizde yeni kararlar almanızın dönemi. Bu arada Cuma'dan sonra Başak Burcu'ndaki Merkür artık aşk ve sosyal evinizden ayrılıyor. Evet, bakıyoruz nereye gidiyor? Artık Terazi Burcu'na geçiyor. Terazi Burcu'na geçmesiyle birlikte sizin sanatsal taraflarınız, organizasyonlarınız, iş yaptığınız insanlarla görüşmeleriniz ve tavırlarınız çok şekil değiştiriyor. Bu tavırların şekil değiştirmesi ve enerjinizin değişim yaşaması size yeni olayların kapısını açıyor. Yani sevgili boğalar, iş konusunda yenilenme zamanınız geldi. Uranüs size çok değişik sürprizler hazırlıyor. Hiç fark etmediğiniz alanda çok güzel iş teklifleri gelecek. Kafanız karışık olabilir. Çok dikkatli olmalısınız. Her şeyi çok fazla içselleştirmeden biraz da bir dıştan bakmalısınız. Çünkü Terazi burcundaki özellikle Merkür sizi çok hareketli, çok sanatsal taraflara da çekiyor. Yani baktığımız zaman sevgili boğaların çevresel ilişkilerindeki dengeler yeniden yön kazandıracak. İkili ve duygusal ilişkilerinde büyük tutkulu ilişkiler, büyük aşklar gelecek. Özellikle diyoruz iş yaptığınız alanda kendinizi daha mutlu hissedebileceğiniz olayların içinde bulacaksınız kendinizi. Tabii ki balıktaki Neptün'den ve Satürn'den de güzel etki alıyorsunuz. Artık arkanızda, sağınızda, solunuzda akıllı insanlar olsun, mantıklı insanlar olsun. Size iş getiren, iş götüren ya da işinizi daha iyi bir şekilde sokan insanlar istiyorsunuz. Yani organizasyonlarınızın düzgün geçmesi, iş ilişkilerinizin mutlu bir şekilde sürmesi sizin için çok çok önemli. Sadece yapacağınız şey kariyerinizle ilgili konularda dikkatli kararlar almak, sürprizlere karşı Birazcık temkinli olmak ve tabii ki Plüton'un artık Kova burcunda e, hala re, şey retrosunu ve dik taraflarını göstermesi sizin zaman zaman geçmişte yaptığınız hataları bir evrensel bir pencereden görme olasılığınız çıkıyor. Kendi kendinize yukarıdan ya da kendi kendinize dış pencereden baktığınız zaman haksızlıklarınızı veya yaptığınız hataları daha iyi görebiliyorsunuz. Evet sevgili boğalar, çok ilginç bir haftanın içindesiniz. Duygular diyoruz, duygusuzluk diyoruz, ikili ilişkiler diyoruz ama bunların arasındaki kaynamayı çok güzel bir şekilde biçimlendireceksiniz. Boğalar, işinlerinizde çok kıskanılıyorsunuz, iş düzeniniz çok güzel, eski hatalarınızı da yapmıyorsunuz ve bu haftayı olumlu bir şekilde kapatıyorsunuz. İyi ki varsınız, sizi seviyoruz, haftaya görüşelim.